Selamünaleyküm arkadaşlar. Dünkü baş başa kaldığım sorunu anlatacağım size. Dün akşam seyir halindeyken araba patırdamaya başladı. Hani gaz yememeye falan başladı. Benzindeydim tabii o an. Ben hani LPG geçeyim dedim. Belki benzinde sıkıntı vardır dedim. Sensörlerdendir falan diye. Gaza geçtim, baktım gazda da aynı. Kanala videosunu attım, bir önceki videoyu attım. Hatta oradan izleyebilirsiniz nasıl ne şekilde çalıştığını. Patırdamalı falan çalışıyordu. Gaz yemiyordu falan. Şimdi benim arabada yağ yakma sorunu olduğu için deli gibi yağ yakıyor. Deli gibi yağ yakıyor yani. Sürekli yağ ekliyorum 1 litre falan. 350 kilometrede falan 1 litre ekliyorum rahat. Hani mavi duman atıyor. Mavi duman atıyor. Hani sıkıştırdığımda atıyor tabii. Dip gaz yaptığımda, deviri yükselttiğimde atıyor. Öyle 1200, 2000, 3000, 4000 devirde atmıyor. Neyse. Ondan sonra arabanın üzerinde <clears throat> iridium bujiler vardı. Bunların da videosunu çekmiştim bir iki ay önce falan. Şu work buji kablosu, iridium bujiler boş. Şöyle kodu da FR62 33 332 S falan. Şöyle durumunu görüyorsunuz zaten. Şimdi şu şekil. İkincisi, bir dakika, dördüncü göz, şu dördüncü gözün bujisi gördüğünüz gibi hani şurayı ben eğdim tabi. Ya sipsiyah yani, kurum bağlamış iyice. Yani yağ görüyorsunuz şu kenarlardaki. Çıkarttığımda buji bu şekildeydi. Tabi şu baş kısmını ben yere düşürünce eğildi. Yani dördüncü gözün bujisini durumunu gördünüz. Diğer bujilerin rengi bu şekilde. Deli gibi yağ yakıyor zaten araba. Hani yağ karıştırdı herhalde bujiye falan. Bilmiyorum artık ne oldu. İçinde ne dönüyorsa. İşte gaz yememesi falan bujiden yapıyormuş. Orijinal bujisini aldım. Şampiyon marka. Opar buji kablosu aldım 120 liraya. Bujiler de 70 liraya falan, 240 liraya falan hallettik sıkıntıyı. Yani bujilerden yapıyormuş. Şimdi yani yağ eklediğim gibi arada sırada bujiyi de temizleyeceğim. Çünkü araba yağ yakıyor deli gibi. Ondan kaynaklanıyor bunlar, bu sorunlar. Yoksa bujileri daha 2 ay önce değişmiştim. Bir de iridium buji aldım. Yani pahalı buji. Ondan dolayı neyse, sorunu hallettik, sıkıntıyı hallettik. Buji değişimiyle bir de buji kablolarını değiştirdik. Böyle yani. İzlediğiniz için teşekkürler.